Merhaba arkadaşlar, deneyimizin adı Yükselen Su Deneyi. Malzemelerimiz mum, tabak, çakmak ve gıda boyalı su. Öncelikle mumu yakıp tabağın içerisine yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra tabağın içerisine gıda boyalı suyu döküyoruz. Mumun üzerini bardakla kapatıyoruz. Ve bir süre sonra mum sönüyor. Bunun nedeni bardağın içerisindeki havanın bitmesidir. Dışarıdaki moleküller bize basınç uygular. Buna da açık hava basıncı denir çocuklar. Açık hava basıncından dolayı bardağın içerisine sıvı yükselmiştir.